Beklenen bu boss bekleniyordu. Ama şu anlık gelmiyordu. Bay bay. Şaka şaka devam ediyor. Arkadaşlar bu yarın bu bitince İstanbul Kenya şarkımızı getiriyoruz. Bu oyun bitince tabii. Ama ben nereye gördüm? Arkadaşlar bu oyun nasıldı hiç hatırladığım yok. Şöyle bir arkadaşlar burada size bir sorayım. Sizin dersler nasıl gidiyor? İyi çalışıyor musunuz? Yoksa benim gibi benim gibi benim gibi ne diyecektim bir. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim. Hala arkadaşlar bugün pardon dün arkadaşlarımla oyun parkına gittik. Tamam mı? Sonradan pitbull gördük. Ben pitbull, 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 hav hav, pitbulllar diyordum. Pitbull görmüştük. Sonradan yani pitbull'ı ben taş atmaya gidiyordum. Annem oradan ben çağırıyordu. Emir gel buraya, Emir gel buraya. Atma yoksa ben ta taşı yoksa ben yanlış yere attım zaten. Atarsak gidiyorlarmış. Ben yine önlüyüm. Göbecik. Göbecik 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 yok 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 yok. Ben kaçar ben kaçar ben kaçar. Nereye gidiyorum ben? Nereye? Ha, buraya. Lan geçsene. Ayağı attım. İnternet aç. Kapat lan. Arkadaşlar bu arada bu arada siz ne yapıyorsunuz? İyiyim, sen ne yapıyorsun diyeceksiniz. Oy. Oh. Ya. Langır langır. Ben ne dedim şimdi, langırt mı dedim? İyi. Arkadaşlar her yerde dövüş dövüş dövüş. Ben bunu alayım ki. Arkadaşlar öldüm yanlışlıkla. Ee, e, aldık. Hadi ben yerime oynatsana. Oynat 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 oynat. Yo yo ve yo. Yo yo. Adı neymiş bunun? Buton basmaca. Arkadaşlar bunu isteyenler buton fever. İsteyenler indirsin ama. Ben sevdim tabii de indirmeyeceğim. Ne doğdu sevgi.
İnternet. Kapan. Arkadaşlar ben nereye attım ben şunu? Normal yayına gitsin. La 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 gidiyoruz, seviyoruz, gidiyoruz, seviyoruz. Şimdi abo tin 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 oh. Abo abi abi abi. Aha. Tin tin tin. Tin. Lan fıt. Lan lan fıt. Oba arkadaşlar ben deminden beri konuşmadım. Ne oluyor be? Selamünaleyküm. Ben dendi ben değilim ulan. Ben oğlum. Baba. Ben Josie. Ben neyim Josie, Josie. Açıl kapı ben açıl. Bunu yazdım. Altıların gösterdiği yerde al diyeceğim. Anam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Anam. Anam lan bu ne? Bu ne böyle tıngır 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 dönüyor. Ha, bundan sonrası boss. Abi abi ben bir şey demedim abi. Abi. Ne oluyor be? Abi mi dedim ben demin buna? Anam. Anam. Ben çıldırıyorum. Açıl. Şimdi buralara geçtik. Tamam. Abi abi ben bir şey yapmadım. Ben doy doy doy. Tık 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 tık. Anam. Oğlum. Abi. Siz, siz gidin, sizinle işim yok. Allah'ım. Çarpıldım ya. Allah beni çarptı burada oyunu. Oyundaki karakteri çarptı. Oh, son iki dakikada geçtik. Lan zıplayacaktık, yemeği alacaktık. Önüne doğdu sevgi. Şimdi boss mu geliyor? Beş dakika oldu, belki size gösteremem bir dahaki. Lan köylüler yorulmuş. Lek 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 lek. Ben bunun seslerini kısacağım tabii arkadaşlar. The man gidiyor gidiyor git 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 The man git. The man. Dendimen. The man. Oldu The man. Ve kapattı. Herkes seviniyor. Oley oley. Lan patlat. Kim patlat? Lan.
Köyleri ararken yanlışlıkla şey dosya bağırıyordu, bu ayak çırpıyor. Çık çık çık. Ama ama sen canlandın mı Josie? Josie sen de arkalarından gitseniz. Anam. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Anam. Ben sana var ya. Anam. Baba altına altına. Baba. Lan ne yaptın lan bana? Anam mı? Bak budur. Evimde çok da sevgi. Bak arkadaşlar. Canını azalttık. Baba. Anam bu gene gitti. Arkadaşlar şimdi ne yapacak? Anam mı? Gittim ya ben. Anam gene gitti. Anam. Arkadaşlar bir tane tartayım ve sizi bekler. Oo. Beba. <laughs> Klik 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 klik. Anam anam. Baba gitti ya da. Git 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 git. Hoba. Anam. Baba al sana al sana. Al. Yakaladı gene beni. Arkadaşlar. Al sana koçum. Al sana be. Baba. Gene beni aldı. Götürdü buraya. Bak budur. Ben hep bunun altında dururum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oba oba vur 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 vur. Az kaldı arkadaşlar. Size güveniyorum. Anam. Al sana. Pardon arkadaşlar. Yanlışlıkla küfür ediyordum. Oba. Gılık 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 gılık. Oba. Oba. Oba ne oluyor ne oluyor lan buna? Hadi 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 hadi. Nereye gitti? Arkadaşlar bizim köylüler. Lan. Oğlum lan bak. Anam kaçtık. Lan sopa geldi. Ana bizim bizim bu iyi. Bu iyi bizimki. Anam ne oldu lan? Sinema filmi gibi tıngır tıngır tıngır. Düşmanlar Eder'den biraz bıraktık da. Ee, adamlar, evet. Gizli adamlar üç tane mi kalmış? Arkadaşlar benim yüzümü merak ediyorsunuz. Kanalımıza abone olup ve videolara like atın, yoksa göstermem hiç. Anladınız mı beni? Yok ya da bu bu kanal kapanır. Şaka şaka, kapanmaz. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi buna geçmeden önce yirmi üç saat ona yarın yarın ve akşam bu gelecek bu. Sonradan o akşam da bu boss geliyor. Sakın kaçırmayın. Yoksa video çekmem. Anladınız mı? Komik videolarımızı da yapacağız. Yüzümü de göstereceğim. Tabii ki bir milyon. bir milyon ulan. bir milyon. Neyse abone olun, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Çocukları bildiğim açık. Yani oradan da her her attığım videodan haber ilk siz görün ve hadi bay bay.